Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir mukbang yapıyoruz. Mukbangimizin misafiri et dürüm ama konusu en yakın arkadaşlarımı stalkluyorum. Ali'nin profilini stalkladığımda o konsept izleyenler tarafından beğenildi. Orada lütfen ama lütfen videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum diyorum. Videoya geçiyorum. Şimdi şöyle, ben hep diyorum ki arkadaşlarımı video çekerken en yakın arkadaşım, en yakın arkadaşım. Hatta çok yorum geliyordu hangisi senin en yakın arkadaşın diye. Şimdi bugün profillerini inceleyeceğim arkadaşlar ve stalklayacağım ve onlar hakkındaki anılarımı anlatacağım. <laughs> Bazılarını tabii video çok uzun olup sizi sıkmadan. Yani siz karar verin en yakın arkadaşım. Gerçekten bu arada merak ediyorum mesela. Acaba sizce kim? O yüzden de gerçekten videoyu sonuna kadar izleyenler lütfen alta yorum atsın bence bu diye. Çünkü ben merak ediyorum yani. Benim şahsen her arkadaşıma karşı hissettiğim duygular farklı. Yani bazısıyla konuşmayı seviyorum, bazısıyla eğlenmeyi seviyorum, bazısıyla boş konuşmayı seviyorum, bazısıyla so- ülkenin sosyoekonomik gündeminden bahsetmeyi seviyorum. Bunların hepsini açıklayacağım şimdi. Öncelikle Hüseyin'in profilini incelemek isterim. Konseptin yaratıcısı bu arada Hüseyin arkadaşlar. O yüzden öncelikle onunkini inceleyeceğim. Ama öncelikle tabii ki de dönerimizden bir fırt alalım. Hmm. Altından bir fırt alacaktım. Bu Hüseyin'le olan tanışma hikayemi anlatayım çok kısaca. Ali birinci sınıfa başladı üniversitede. Sonra benim de alttan bir, birinci sınıftan dersim vardı. Sonra biz Ali'yle derslere girmeye başladık. Ben Ali'ye hep soruyordum ki Ali'nin bir hayali vardı okul birincisi olmak gibi. Bu arada o oldu da. <laughs> Birinci sınıfta. Ben hep soruyordum ki rakibin olabilecek biri var mı sınıfta? Sonra biz Ali ile oturduk sıraya. Yan sıramızda da Hüseyin oturuyordu. Sonra Ali bana şöyle yaptı. Rakibim bu işte. <laughs> Hüseyin'i gösterdi. Ben de hı, öyle mi dedim. Sonra Hüseyin'e baktım. Sonra Hüseyin Ali bir kitap alışverişi yaptılar. Bir şeyler konuştular. Sonra dedi ki bu çocuk benim rakibim. <laughs> Olabilir dedi yani. İlgili derslere dedi. Bu arada arkadaşlar Hüseyin gerçekten derslere aşırı ilgiliymiş. Bence maliye bölümünü en en iyi temsil eden mezunlardan biri olacak mezun olunca. Bizim serüvenimiz Akdeniz Üniversitesi'nde başladı. Ama şu anda Hüseyin Hacettepe'de okuyor. Çünkü birinci sınıftan sonra yatay geçişle Hacettepe'ye geçti. Hüseyin çok enteresan bir çocuktur arkadaşlar. Alttan ders alıyorum. Sadece tek dersim iktisat değil. Matematik var, siyaset var vesaire vesaire. Ve Ali kesinlikle ama kesinlikle bana ders anlatamıyor. Bir şey oldu o sırada. Hüseyin dedi ki ben sana anlatırım. Zaten dedi ben anlatınca daha iyi anlıyorum dedi. Hem daha iyi olur dedi. Sonra ben de gittim konuşlandım. Hüseyin bana gerçekten Allah razı olsun sağ Salağa anlatır gibi anlattı. Ne sorduysan cevap ver. Hiç sinirlenmedi. Yani o soruları Ali'ye sorsam sinirleniyor mesela. Nasıl anlamıyorsun diyor. Abi anlamıyorum ki bana anlatıyorsun. on dakikalık mola verin. Tamam moladayız falan derdi. O molalarda ben dedim ki Ali ile arkadaş ol. Bak arkadaşı yok dedim. Arkadaş edinmiyor dedim. Ama bunu Ali edinemediği için değil. Bilerek edinmiyor. Felsefi olarak çok yakın arkadaş edinmiyor. Çünkü çok yakın arkadaşlığın bir süre sonra insanları yoracağına ve gereksiz ilgi ihtiyacı doğuracağını düşünüyor karşıdaki, karşısındaki kişi tarafından. Bu yüzden de benim en yakın arkadaşım sensin diyor bana. Çok güzel bir şey. Teşekkür ederim Ali'cim. Ama tabii arkadaş da lazım sana. <laughs> Hüseyin bana dedi ki Ceren dedi ben de gerçekten Ali ile arkadaş olmak isterim dedi. Duruşu, konuşması çok iyi bir çocuk ama dedi Ali benimle konuşmuyor dedi. <laughs> Hiç unutamıyorum. Ben ders dışında hiçbir şey konuşmuyor benimle dedi. Bak şimdi deneyelim dedi. Ali ne haber nasılsın dedi Ali'ye. Ondan sonra Ali de dedi ki ha iyiyim bak şu soru şöyle şöyle olacakmış dedi. Ben artık koptum. Gülmekten yarıldım. Ama böyle yalvarıyorum Hüseyin'e ya. Akdeniz Üniversitesi'nde de o zamanlar konser falan oluyor. Onlar ikinci öğretim olduğu için ikinci öğretimlerde ilk yıllarında. Çıkın gidin konsere. Ali'yi de alın. Bir gün bunlar Abdullah'la konsere gidecekler, tamam mı? Hüseyin'in abla. Derse ekecekler o gün matematik dersini. Ali demişler konsere gel konsere gel bak Ceren de çok istiyor bak işte biraz sosyalleş gel konsere gidelim. Ali demiş ki kimse beni dersinden alıkoyamaz. Ben matematik dersine gireceğim. Bence siz de matematik dersine girin. <laughs> Sonra Ali gitmiş matematik dersine girmiş. Hüseyin bir anlatıyor. Ceren şok olduk diyor ya. Gitti diyor matematik. Bir de diyor yani bizi bir dövmediği kaldı diyor. Kızdı bize diyor. Sonra ben Hüseyin'e arkadaş oldum. Yani bu, bu, bir de arkadaş olmak istedim ya Hüseyin'le. Yani bir şekilde kan mı çekti yani? Böyle bir şey oldu. Bence zaten insanlarla aile olmak kan bağı değil, yaşanmışlık gerektirir arkadaşlar. Karşılıklı fedakarlık, karşılıklı güzel hisler beslemek gerektirir. Hüseyin'i stalkluyorum. Sonra bu Hüseyin'le resmen ben en yakın arkadaş oldum. Tabii bu arada Ali de arkadaş oldu falan. Hani Abdullah falan sonradan grubumuza dahil oldu. Onları da anlatacağım Abdullah'ın profiline geçince. Böyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, aynı dili konuşuyoruz ki zaten aynı dili konuşmak çok önemli bir insanla. Böyle bir çocuk Hüseyin kendisi. E, tariflerini bekliyoruz, aşağıya yazın. <laughs> Şaka. Bak zaten çok az fotoğrafı var. altı tane fotoğrafı var. Ben ne stoklayayım burada? Şunu da işte Akdeniz Üniversitesi'ndeydik. Ee, bir sınav öncesiydi bu da. Ne sınav öncesiydi? Bu arada beni bayağı ders çalıştırdı daha Hüseyin. Siyasete çalıştırdı, iktisada çalıştırdı, matematiğe çalıştırdı. Hepsinden de geçtim sağ olsun. Tabii bu fotoğrafta vardım. Bu fotoğrafta Ankara'daydık biz. Birlikte geziyorduk falan. Fotoğrafı ben bile çekmiş olabilirim ha. Yani bu bütün arkadaşlarımı tek kelimeyle ya da iki kelimeyle tanımlayacağım. Profillerini stokladıktan sonra. Hüseyin için kesinlikle naif ve anlayışlı derim herhalde. Gerçekten çok naif bir çocuktur. Her gün <laughs> bir de öyle bir seansımız var yani arkadaşlar. Uzun konuşmayacaksak bile ararız birbirimizi. Ben aradıysam Hüseyin nasılsın, iyi misin? İşte bugün işte meşguldüm. İyiysen tamam. İşte bugün neler yaptın? beş dakikada olsa mutlaka her gün konuşuyoruz Hüseyin'le. Çünkü o bize bir terapi gibi geliyor. Bazı arkadaşlıklar çok başka olur, tamam mı? Yani arkadaştan öte kardeş gibi olursun. Sırdaş gibi olursun. Mesela Hüseyin beni uzun uzun konuşmaktan, kendimi ifade etmekten ve eğlenmekten zevk aldığım arkadaşlarımdan. Ya ben normal telefonla konuşmayı pek fazla sevmiyorum arkadaşlar.
Ama mesela hiçbir dakikasında sıkılmıyorum Hüseyin'le konuşurken. Ama bazen o gün kafam çok dolu. Diyorum ki kardeşim benim bugün kafam çok dolu, kapatıyorum. Yani hiç bana alındığını hatırlamıyorum. Hiç benim de ona alındığımı hatırlamıyorum. Geçtim. Şimdi Mete'ye geliyorum. <laughs> Çocuk profili gördüm, bak gülme geldi bana. Mesela Mete benim nasıl bir arkadaşım biliyor musunuz? Yani böyle saatlerce goy goy yapıp asla hiçbir şeye, böyle hiçbir jargonuma alınmayacak bir arkadaşım, tamam mı? Ben de onunkine alınmam ya da başka bir arkadaşım söyleyince alınacağım şeylere Mete söyleyince asla alınmam. Mesela Mete bana hep erkek muamelesi yapar. <laughs> İşte sen bizim yanımızda Cemil oldun der. Ee, video çekmiştik Mete'yle. Bu arada Mete'nin de kanalı var. Onu da şuraya koyacağım. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ona da destek olmuş olursunuz. Mete'nin şöyle bir huyu var. Kalbindeki ağzında. Yani e, ama patavatsızlık değil bu. Eğer kalbinden kötü bir şey geçiyorsa yaşayacağımız bir olayla ya da gideceğimiz bir yerle ya da hayatımıza yeni giren bir insanla alakalı bunu hemen söylüyor. Ve gerçekten altıncı hisleri çok çok kuvvetli olan bir çocuktur. Hayata karşı kesinlikle umursamaz, pervasız, öylesine davranan insanlar vardır ya. Ama işte o insanlar içinde çok derin hüzünler, işte derin ayrılıklar, derin acılar falan barındırır falan. Mete böyle bir çocuk ama hiç kimseye o halini göstermiyor. Ben de buradan yüz elli bin kişiye şu anda bunu duyurmuş oldum. <laughs> Bilemiyorum artık bu neden. Mesela bana bir keresinde şey demişti. Çiçek alacaktı annesine. Sen de kıza benzer bir şeysin ya. <laughs> O yüzden sana soruyorum. Bak. Bunlar kırmızı Ferrari diyor Mete. Ayrıca yetişkin bir Mete bir dakikada yüz seksen kelime sarf edebilir arkadaşlar. <laughs> Fotoğrafı ben çektim. Ali şopladı. Mete'ye taşın, tanışma hikayem de çok tuhaf. Biraz onun da profilini inceleyeceğim. Mehtap diye bir arkadaşım var. Burayı söylemem doğru mu acaba bilmiyorum ama. Mehtap'ın kız kardeşiyle e, görüşüyorlardı mı diyeyim. Sevgililerdi. <laughs> Neyse sonra biz Mete'yle tanıştık. Kanal ortaklığımız oldu. Yani benim arkadaşımın arkadaşı olarak kalmadı. Yani arkadaş olduk. Resmen yakın arkadaş olduk. Mete bu ne kardeşim, aşağı yorum at tamam mı Mete? Bu ne kardeşim, ne demeye çalıştım mesela burada bir, bir de buradan mı demeye çalıştım. Mesela Mete'ye gidiyorum ben. Atıyorum bir derdimi anlatıyorum, tamam mı? O da dünyanın en umursamaz insanıymış gibi cevap veriyor. Sonra aradan yarım saat geçtikten sonra gelip senin o şey hakkında konuşur. Tuhaf bir çocuk. Bak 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 bak. Orçun bak ne yapıyor? Boksördü önceden. Mete kardeşim şu Instagram profiline bir özen göster. dört yıl önceden fotoğrafın var. Sen bir yani YouTuber olacaksın belki de. Bu da <laughs> Bu da Mete'nin meşhur ceketi, gölge yazıyor üzerine. Lisede arkadaşlarım Mete'ye gölge diyorlarmış. Kardeşim dedim yani, bana gölge deseler dedim, ben alınırım dedim yani, anladın mı? Bir silüetin yok yani, başkasının gölgesi demek istemişler herhalde sana dedim. Mete'yi de tek kelimeyle tanımlayacak olursam arkadaşlar şey derim. Komik ve ketum derim. Çünkü ketumdur yani. Ona söylediğinizi başkasından duyamazsınız. Ya benim açıkçası çok kız yakın arkadaşım yok. Yani ne yalan söyleyeyim yani. Mehtap'ın da profili benden daha influencer profili. Mehtap sana şuradan duyuru yapıyorum aşkım. Rica edeceğim şu aynasal olayını bir kaldır artık yani. Bu aynasal hakikaten hep aynı. Mehtap da on dört yıllık falan arkadaşım ben. Bayağı birlikte büyüdük yani. Biz de bir tane arkadaşımız arkadaş yapmıştı Beyza. Sonra biz onu sattık. Küçüklük aklı işte. Yani birbirimizi daha çok sevdik. Ne yapalım yani. <laughs> Ama ya böyle nasıl arkadaşlık? O açsa kolumu keserim, yediririm yani. Öyle bir arkadaşlıktı yani. İşte bir ara küstük falan, bir şeyler oldu. Onun yüzünden tabii ki de. Fotoğrafın nerede çekildiğini bilmesem balkona çekildiğine inanmayacağım yani neredeyse. Arkadaşlar işte Mehtap böyle. Ay dur, Ali beğenmemiş Mehtap'ın fotoğrafını, beğenelim. Mehtap'ın en bariz özelliği saç renkleri. Orijinal saç rengi koyu kahverengiydi. Abi sonra bir başladı. Sarı yaptı, yeşil yaptı, küllü yaptı, gri yaptı. Sonra saçlarını ilk ilk gri yapacağımızda ilk o şekilde boyadı. Çok istiyordu. Ben de kuaföre götürdüm. Doğum günüydü. Dedim yapın bunun saçını gri dedim ya. Yapın dedim. Çok güzel olmuştu mesela. En son pembe yaptı. Pembe aktı, mor yaptı. Değişik. Her şeyi denedi yani. Turuncuyu denedi. Ay Mehtap ne denedin be? Favori fotoğrafım kesinlikle bu. En son gönderisi bayağı best favori benim için. Çünkü çok duru çıkmış bence. Ne öyle düşünüyorum. Mehtap'ı tanımlayacak olursam da çocukluk derim herhalde. Çocukluğumdan bir parça çünkü. Mehtap benim. Şöyle arkadaşlar bir çocukluk büyüdük. Ve sonra işler sarpa sardı. Abdullah Özdemir'e geldi. Bu Abdullah'la da üniversitenin birinci yılında tanıştık. Ali arkadaştı. Abdullah'la Hüseyin tanışmış. Sonra Abdullah'la bizi tanıştırdı. Ama ne olaylar olaylar. Ya o olaylardan var ya, bir sezon ama on beş bölüm mini dizi çıkar yani Netflix'e. <laughs> Abdullah'ın ilk evine gideceğimde ben Ali dedi ki sakın yere bir şey dökme. Saçlarını topla. Ondan sonra dedi yerken içerken dikkat et dedi. Allah Allah, ben bir korktum. Aşırı titiz demiş. Aşırı aşırı titizmiş. Sonra ben tamam dedim. Ay bunlar beni korkuttu korkuttu. Ya Abdullah misafire ne diyecek yani sonuçta. Bu arada gerçekten ama biz ilk tanıştığımızda çok takıntılıydı temizlik konusunda. Ve bana şöyle bir soru sormuştu. Yemek yapacaktı bize ilk gittiğimizde. Ya Ceren lütfen yanlış anlama, bir şey soracağım dedi. Ben dedim sor. Ya dedi normalde de o kadar yiyor musun? Ona göre yemek yapacağım da dedi. <laughs> Ben dedim ki abla saçmalama, o kadar yemiyorum, hatta çok az yiyorum normal dedim. Ha, tamam o zaman dedim. Ay, lütfen yanlış anlamanı istemiyorum falan dedim. Hiç yanlış anlamadım bu arada ablacığım, merak etme. Abla biraz fotoğrafa mı baksan kardeşim? Hani bir güzel gözlerimi görsek acaba. Allah Allah, hakikaten hiç ha, bunda bakmış. İlk beş sonda bakmış. Abla da geçen Instagram'da bir temizlik yapmış. Benim için Instagram pek fazla önemli bir mecra değil diyor. Aa Ali. İşte arkadaşlar abla için pek fazla Instagram önemli bir mecra değil. O, Twitter daha önemli. Onu Twitter'da mı inceleseydik acaba? <laughs> Instagram incelemesini bitiriyoruz. Abla da tanımayacak olursam arkadaşlar titiz ve planlı derim. Çok planlıdır. Aklınıza gelebilecek her şeyi planlar. Abla dedim ki abla bir video çekelim ya dedim. Her şeyi yazdırdı bana. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne konuşacağız, ne tepki <laughs> vereceğiz. En yakın arkadaşlarımdan biri de Görkem. Çok seviyorum Görkem'i. Çok çok iyi bir çocuktur Görkem. Ben hiçbir şeyin insan eşitliğini bozamayacağına inanan bir insanım. Yetiştiriliş tarzım da böyle, hayat görüşüm de bu şekilde arkadaşlar. Ve iyi bir insan dini, dili, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun ve tercihleri ne olursa olsun her zaman değerlidir. Benim de en değerlerimden bir tanesi kendisi. Çok saftiriktir böyle. Nereye çekersen oraya gider. <laughs> Çok tuhaf bir çocuktur arkadaşlar. Kesinlikle böyle çok güzel anlarımız oldu. Bir kahvemle tanışmıştık. Ben orada çalışıyordum. Ali ve ben. Batu'nun da profilini incelemek isterdim bu arada ama izin vermedi. <laughs> İşte hepimiz orada tanıştık ve çok yakın arkadaş olduk. Hatta Görkem ve Batu benim komşumuz. Yani bir apartman var aramızda. Öbür apartmanda da onlar oturuyor. Birkaç video çekiminde hatta bana çok yardımcı oldu Görkem. Çok sağ olsun. Görkem'i tanımlayacak olursam cana yakın, sıcak. Ona bir sır ver. <laughs> Sonra onu başkasından duyabilirsin yani. Ama kötü bir niyetle değil. Son bir kişi kaldı. Bak hemen yazmışım aslında. Üşüyorsan söyle sokağını yakayım yazmışım. <laughs> Ali Aydar'la da on üç yıldır arkadaşız. altıncı sınıftan beri on üç yıl. Abi on üç yıl yapıyor. Zaman ne çabuk geçiyor Allah'ım, çıldıracağım şimdi ya. Bizim İstiklal İlköğretim Okulu'na yeni gelmişti. Ama ne olaylı geldi bu çocuk ya. Sonra bir şekilde ben en yakın arkadaş oldum. Çok garip. Yani mutlaka bazılarınız görmüştür. Leonardo DiCaprio bir, bir kalem alıyor. Bu, bu kalemi sat diyor. İşte bu kalemi sat diyebileceğim bir insan. Silgi satardı ya, bu uç satardı. Ve ikinci el. Hani anladınız mı? Yani sınav zamanında kaybederlerdi, mahvederlerdi ve bayağı da para kazanırdı. Herkesle iddiaya girerdi. Herkesle. Emin olduğu her konuda iddiaya girerdi ve o iddiaları kazanırdı. Ve bir lirasına. Yani ama on kişiden on iddiayı kazandığını düşünün. Yani on lira ve ben bunun altıncı sınıfken bahsediyorum. bir liraya iki tane tost falan alıyorduk yani. Hatta ne iki tostu? Çeyrek tost yirmi beş kuruştu. dört tost alıyordun yani. Önemli bir paraydı bir lira. Abi sonra o çocuk bir duruldu, bir olgunlaştı, bir efendi oldu. Evrildi yani resmen. Ben hep zannediyordum ki Ali Haydar biraz zibidi olacak zannediyorum. <laughs> Ya zibidi mibidi. Sen kardeş diyebileceklerimden biri Ali Haydar da. Bir İstanbul beyefendisine dönüştü. Bak bak bunun da profili influencer gibidir ha.
Hızlı hızlı geçiyorum fotoğrafları. Bu, bu influencer bak bu, bu fotoğraf, bu yeni klip çıkartıyorum fotoğrafı. Yani bu fotoğrafta Yamaç Koçovalı'nın büyüyen oğlu fotoğrafı. Bu fotoğrafta biz önümüze bakarız, aş-, arkaya bakmayız fotoğrafı herhalde. Bu arada Ali Haydar çok deli gibi futbol oynar. Şey yapardı, gol atardı tamam mı? Sonra şöyle yapardı. Tribünde de ben varım tamam mı? Mehtap var. Bir bana bir Mehtap'a, bir bana bir Mehtap'a gönderirdi. Ama böyle kuduruyor sevgilileri. Bir keresinde biz çok yakın arkadaşlık. Abi, o zaman da bu çok oluyordu. Çok yakın arkadaş bir erkek bir kız kesin o birbirini seviyordu. Ay böyle bir şey olmuştu. O zaman kızlar tuvaletinde yazı yazmak diye bir şey vardı. Biz de popüler insanlardık tamam mı? Ondan sonra öyle bir yazı yazmışlardı. Ben de gittim oraya Ali'ye hemen fit fit yaptım. <laughs> Sonra Ali hiç üşenmedi. Derste tuvalete gideceğim diye izin aldı. Sonra gitti kızlar tuvaletine girmiş. Of neler yazmış, neler döşemiş. Ya arkadaşlar bu. Sonra biz bir gün bununla küstük. İki gün falan küs kaldık. Ben de gittim o sırada kavga ettim. Bunu demişler Ceren kavga ediyor. Bu her şeyi atmış. Koştur koştur yanıma geldi arkadaşlar. <laughs> Çocuğu benim yanıma getiriyor. Böyle tutmuş burasından. Dedi ki özür dile. Özür dileyeceksin dedi. <laughs> Çocuk benden özür diliyor. Çok komik. Bu arada çocuk suçluydu. Yani ben boşu boşuna kavga etmem kimseyle. Özür dilettirdi. Böyle kızlar tuvaletine falan soktu gene ya. İşte ya kardeşim ya. Pislik işlemiyor yani. Çocuğu götürdü ve ondan sonra da bana baktı. Sonra gitti. <laughs> Sonra barıştık biz ertesi gün. Ya benim hatamdı o da. Bir tane arkadaşımız vardı. Salak gibi. Ali'yi Ali'yi satmış gibi oldum. Kendimi öyle bir, ya öyle bir duruma düştüm. Ya çok salaklıkta. Ali özür dilerim kardeşim. Beni eğer izliyorsan lütfen aşağıya yaz, seni affettim yaz, tamam mı? Aslında ne anılar ne anılar var. Mukbang'imiz de bitti, yemeğimiz de bitti. Dolayısıyla videomuz da bitti arkadaşlar. İşte bu kadar kişiyi inceleyecektim. Diğer videolarımın altına mukbang yap, konuş, çok seviyoruz falan yazmışsınız. Ben de kendimi bu şekilde ifade edebildiğim videoları çok seviyorum. Aktif bir şekilde üzerine konuşabileceğim şeyler olunca böyle coşuyorum falan bir anda. Her şey aklıma geliyor ve bir şeyi o an gene yaşıyormuş gibi pozisyonuma dönüyorum. O yüzden güzel oluyor. Bütün arkadaşlarıma buradan çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ha, Ali Haydar için ne derim biliyor musunuz tek kelimeyle? Efendi.
Kırılmış boğazım.
<laughs> Arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu arada et dürüm de gayet güzeldi. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup tüm bildirimleri açarak videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.